Şimdi sadece dudaklarıma odaklan, tamam mı? Ama sesim seni arıyor. Biliyorum, böyle biri kolay bulunmaz. Senin ihtiyacını anlamadan önce neye ihtiyacın olduğunu bilecek, hissettirecek biri. Sadece kelimeler değil, sesimdeki her titreşim seni biraz daha içine çekiyor. Dudaklarımı izlerken rahatla. Çünkü burası senin için özel bir yer. Sana dokunmadığım halde sana dokunuyorum ve inatla seni tatmin etmem için buradayım. Şimdi derin bir nefes al. Omuzlarını bırak. Gevşet. Bırak kendini, tamam mı? Ellerini rahat bırak. Kalbini aç. Seninle yan yanayız. Neredeyse nefesini duyuyorum. Ve dudaklarım yavaşça konuşuyor. Gevşe sevgilim, bırak her şeyi. Senin rahatlaman benim için her şey demek. Tatmin olmak sadece fiziksel değil, ruhani bir yolculuk. Dudaklarımı dinlerken hisset o sakinliği. Bazen kelimeler yetmez. Hissedersin ama işte ben o his olacağım. Sana dokunmadan dokunan. Sevgilim, biliyorum. Beni düşündüğünü hissedebiliyorum. Gülüşün, hareketlerin, o küçük jestlerin hepsi zihnimde dönüp duruyor. Sana sarılıyorum şu anda. Ellerimizi sıkıca tutuyoruz. Nefeslerimiz karışıyor. Kalbimiz aynı ritmi yakalıyor. Bu anı yaşarken bırak zaman yavaşlasın. Dudaklarımı dinle. Seni hissediyorum. Seninle büyüyorum. Seninle tamamlanıyorum.
Şimdi gözlerini kapat. Beni dinlemeye devam et. Ellerini gevşet. Omuzlarını bırak. Kendini bana bırak. Sadece şu an ol. Hiçbir şeyi düşünme. Sadece buradaki huzuru hisset. Sesim, dudaklarım, hiçbir şey düşünme. Kelimelerim, hepsi senin rahatlaman için var. İzin ver seni sarayım. İzin ver seni tatmin edeyim. Bazen biraz daha yaklaşacağım sana. Sanki nefesim dudaklarına dokunacakmış gibi. Ve sen o anı bekleyeceksin. Ama belki de en büyük tatmin o bekleyişte saklı. Kelimelerimle seni saracağım ve biraz daha derinlere ineceğim. Biliyorum, merak ediyorsun. Sonraki cümle ne olacak? Ama sabret sevgilim, çünkü seni bırakamayacağım. Ve şimdi bırak yavaş yavaş gevşesin bedenin. Bırak ruhun dinlensin. Gözlerin ağırlaşırken ben hep burada olacağım. Seni tatmin etmek sadece bir söz değil, bir yolculuk ve bu yolculuğun sonu değil, yeni bir başlangıç. Tatlı rüyalar sevgilim. Ben seninle, sen benimle ve bu an sonsuza dek sürecek. Kendine iyi bak. Kanalıma abone ol, videoyu beğenmeyi unutma. Hoşça kal.